Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bircan. Bir yazılım hocası görsel eğitiminde daha birlikteyiz. Bugünkü görsel eğitimimizin konusu tek boyutlu diziler. Tek boyutlu diziler ile cümledeki karakterlerin ASCII kodlarına sabit otuz üç tam sayısını ekleyerek şifreleme yapan bir program geliştireceğiz hep birlikte. İçeriğimize göz attığımızda ASCII nedir, dizi nedir, dizi türleri nelerdir, tek boyutlu diziler, tek boyutlu dizilerin tanımlanması ve örnek uygulamamız yer almakta. Konu için bilmemiz gereken e, ön bilgilere baktığımızda temel C Sharp bilgisi, tek boyutlu diziler ve akış diyagramı olduğunu görmekteyiz. Zaten e, bu görsel eğitim içerisinde tek boyutlu dizilerden ve akış diyagramından ve size ön bilgi vereceğim. E, yine bir temel C Sharp bilginizin de önceden olması tabi konuyu anlayabilmeniz için daha iyi olacaktır. Amacımız görsel eğitimimiz sonunda diziler hakkında genel bir bilgi sahibi olmanız ve algoritma mantığınızı da geliştirebilmektir. Peki ASCII nedir diye devam ettiğimizde ASCII yani e, American Standard Code for Information Interchange e, Latin alfabesi üzerine kurulu yedi bitlik bir karakter seti. Amerikanlar e, bu karakter setini bilgi alışverişi için bir standart olaraktan kendi standart enstitüleri tarafından, ANSI tarafından ortaya koymuşlar. ASCII'de otuz üç tane klavyeden basılmayan kontrol karakterleri ve doksan beş tane de basılan karakter bulunmaktadır. Büyük harf, küçük harf gibi. Kontrol karakterleri metin akışını kontrol ederler. Ekranda çıkmayan karakterdir bunlar. Ee, basılan karakterler de ekranda görünen, okuduğumuz metni oluşturan karakterlerdir arkadaşlar. Peki dizi nedir? Dizi aynı tipte ve bellekteki yerleri arda arda olan nesneler topluluğudur dedik. E, tipi her ne olursa olsun C Sharp'ta diziler RAM'de yani heap'te tutulur. Bunun anlamı neydi? Dizilerin referans türden nesneler olduğuydu. Biz her ne kadar bir e, değer tipinde e, dizi oluştursak da, mesela bir decimal dizisi dahi oluşturmuş olsak, bildiğiniz gibi decimal value type bir değişken tipidir. E, bu nihayetinde elemanları decimal da olsa dizinin kendisi referans olacaktır. Bunu da unutmamak gerekiyor. Dizi türleri nedir deyip devam ediyoruz. Arkadaşlar başlıca üçe ayrılıyor bunlar. Tek boyutlu diziler, çok boyutlu diziler yani multidimensional array ve düzensiz diziler jagged array olmak üzere üç tane dizi tipimiz var. Bunlardan e, bugün de üzerinde biraz daha duracağımız tek boyutlu dizilerle başlayalım. Tek bir satır ya da sütuna yazabileceğiniz verileri tutabilir arkadaşlar. Tek bir satır ya da sütuna yazacağımız veriler derken neyi anlatmaya çalışıyor burada?
Misal e, öğrencilerin isim listesini bir Excel'de yazacak olsanız ne yaparsınız? A sütununa yukarıdan aşağıya doğru sıralarsınız. Ya da e, haftanın günlerini yan yana yazacak olsanız açarsınız Excel'i A bir, B bir, C bir, D bir e, gibi aynı satır üzerine yan yana yazarsınız. Bunların her ikisi de tek boyutlu dizilere birer örnektir. Peki çok boyutlu diziler deyince e, tanımı ne oluyor bir bakalım. Satır, sütun, derinlik gibi çok boyuta sahip dizilerdir. Peki satır, sütun, derinlik gibi derken biz iki boyutluya bir örnek verelim burada. Satır ve sütun e, olsun. Nedir satır ve sütunda ne yapılabilir? Ders programı yapılabilir. Sol tarafta A sütununa e, ders saatlerini yazabilirsiniz. Yine e, birinci satıra da ne yaparsınız? Yan yana günleri yazarsınız. Böylelikle çok boyutlu bir dizi elde etmiş olursunuz. İki boyutlu olur diziniz. Peki düzensiz diziler? Düzensiz diziler deyince de eleman sayıları birbirinden bağımsız diziler dizisidir tanımı geliyor karşımıza. Diziler dizisidir demek de burada kastettiği şu arkadaşlar. Bir dizi düşünün ve bunun elemanları da yine farklı farklı diziler. Peki düzensizlik nereden geliyor burada? Bakın şuradan geliyor. Her eleman olan her dizinin kendisine göre bir eleman sayısı olacaktır. Birbirinden bağımsız olduklarından bu elemanlarda eleman sayıları farklı olduğundan yani düzensiz bir yapı oluşturmaktadır. Bu yüzden de düzensiz dizi denmektedir. Buna da örnek olacak verirsek yılın aylarını örnek verebiliriz. Yıl Jagged Array, e, yılın her bir ayı Jagged Array'in bir elemanı ve yine o eleman olan aylardan her birinin gün sayısı da e, onların yine elemanlarıdır. Böylelikle düzensiz bir yapı oluşturacaktır. Kimisi otuz, kimisi otuz bir, kimisi yirmi sekiz gibi farklı farklı e, bir eleman sayısına sahip olacağından düzensiz bir yapı oluşmakta. Peki tek boyutlu dizilere biraz daha yakından bakalım. Tek boyutlu ve dört elemanlı bir dizi hafızada şöyle gördüğünüz şekilde yer edinmekte. Burada temsili olarak çizilen e, bu resimde string array e, tipinde bir dizi, yani string tipinde elemanları olan bir dizi tanımlanıyor. Bunun takma adı dizi koymuşlar ve gördüğünüz gibi dört tane de eleman atanmış buna. Bakın arkadaşlar, e, kırmızıyla çizili olan yer bizim dizimiz. Hafızadaki referansı bu şekilde temsil ediliyor. Peki e, dizinin elemanlarına baktığınız zaman bakın e, şu sarıyla işaretlenmiş gibi dört tane alan olduğunu görüyorsunuz. Bu sarıyla işaretlenmiş gibi e, alan derken neyi kastediyorum? Şöyle diğerlerini de çizeyim ben sizler için. Bakın şu da bir eleman.
Bu da bir eleman. Ve şu da bir eleman. Hafızada elemanlar ard arda sıralanıyor. Ee, her elemanın bir indeks numarası var gördüğünüz gibi. Bakın dizinin adını yazmış. Daha sonra indeks operatörlerin içerisine indeks numarasını yazmışız. Bunun anlamı şu. Ali dizinin sıfırıncı indeksindeki elemanın değeri. Veli dizinin birinci indeksindeki elemanın değeri. Fatma dizinin üçüncü indeksindeki elemanın değeri olacaktır. Peki şöyle bir e, uyuşmazlık var. Ali birinci eleman, Veli ikinci eleman, Ayşe üç, Fatma dördüncü eleman. Ama buraya baktığım zaman Fatma dizinin üçüncü indeksindeki eleman. Bu niye böyle oluyor? Çünkü indeks numaraları her zaman sıfırdan başlıyor. Gördüğünüz gibi. Peki e, indeks numarası sıfırdan başlayınca da dolayısıyla ne oluyor? Eleman sayısı eksi bir ile de sonlanıyor. dört eleman varsa üç ile sonlanıyor. Bu aynı zamanda dizimizin sınırını belirliyor arkadaşlar. Bu dizinin sınırı üç indeksiyle belirlenmiş. Dördüncü indeksi çağırırsanız sınırın aşıldığıyla ilgili bir hatayla karşılaşırsınız. Ya da eksi birinci indeksi çağırırsanız dizi sınırının aşıldığıyla ilgili bir hata alırsınız. Devam edelim konumuza ve dizi tanımlamanın e, farklı varyasyonlarını görelim. Bir diziyi tanımlamak için tabii ki daha fazla varyasyon var ama ben çok kullanılanlardan üç tanesini göstermek istiyorum size. Bunlardan birincisinde bakınız şurada e, işaret ettiğim yerde string tipinde elemanlar olacağı belirtiliyor bu dizide. Ve bunun bir dizi olduğu ise bu indeks operatörleri ile belirtiliyor. Aynı şekilde dizi demiş, takma ismini vermişiz. Yani bu referansa kodu yazarken erişebileceğimiz takma addır bu. E, eşittir operatörü bu bildiğiniz gibi bir atama işlemi gerçekleştiriyor. Ne yapıyor? Eşitliğin sağ tarafındaki referansı soldaki e, takmada atıyor. Baktığımız zaman new keyword'ünü görmekteyiz. New keyword'ünün ne iş yaptığını hatırlayacak olursak hafızada yeni bir referans türetmekte. Nereden bir referans türetecek? Bakın bir string dizisi türetecek hafızada. Peki bu string e, array kaç elemanlı? Şurada gördüğünüz gibi dört elemanlı olacak. Noktalı virgülü geçtikten sonra bakacak olursanız eğer dizinin üzerine dört elemanlı bir string dizisi oluşturulduğunu görürsünüz. İkinci varyasyonumda e, yukarıdakinden çok da fazla bir farkı yok aslında. E, string tipinde bir dizi olduğu belirtiliyor. Takma adı veriliyor ve satır sonlandırılıyor. Daha sonra bu diziyi kullanmak istediğinizde mutlaka yapmanız gereken işlem neydi? Bunun hemen hafızada bir referansını üretmek. Takma adı eşittir deyip atama işlemini gerçekleştiriyor. Hafızada Burada bir referans türetiyor. String tipinde elemanları olan bir diziden türet referansı diyor ve bu dizi dört elemanlı olsun diyor. Böylelikle yine e, dizimiz hafızada oluşmuş oluyor. Bazı arkadaşlarımın e, sık yaptığı hatalardan birisine değinmek istiyorum. Bu da neydi? Diziyi bu şekilde tanımlıyor ve bırakıyor. Kullanmak istediği zaman şu new ile türetme işlemini gerçekleştirmiyor. Bu sefer de null exception hatasına maruz kalıyor. Bunlara dikkat edelim lütfen. Peki dört, üçüncü ve e, son varyasyonum neydi burada? Diğerlerinden farklı olan bir işlem var. Hemen ona da değineceğiz. String tipinde elemanları olan bir dizi oluşturuluyor. Dizinin takma adı veriliyor. Eşittir operatörü kullanıldıktan sonra gördüğünüz gibi küme parantezleri var. Küme parantezlerin içerisinde bakın bütün değerler string olarak verilmiş. Gördüğünüz gibi Ali'de de yine string olaraktan veriliyor bu değerler. Neden string olarak veriliyor? Çünkü dizinin elemanları string tipinde olacak yazıyor. Peki string tipinde elemanları olan bir dizi e, oluşturuluyor hafızada. Bu kaç elemanlı? bir, iki, üç ve dört elemanlı. O zaman ne yapıyor? Hemen hafızada dört elemanı arka arkaya yerleştirip referansı oluşturuyor. Daha sonra gidip bu elemanlara sırasıyla Ali, Veli, Ayşe ve Fatma değerlerini atıyor. Burada diğerlerinden farklı olarak gördüğümüz ne peki? Ee, şudur. Dizinin elemanları oluşturuluyor. Yine indeks e, sınırı belirleniyor. Yani dört eleman varsa indeks sınırı yine üç. Sınırı kesin çünkü dizilerin belirtmek zorundayız. Ve bu elemanlara değerleri de atanıyor. Farklı olan da elemanların değerlerinin de atanması. Uygulama akış diyagramımızda arkadaşlar programımızın çözümü görülmekte. Ee, şurada gördüğünüz elips işaretiyle akışımız, diyagramımız başlıyor burada. Ve e, yine elips işaretiyle diyagramımız sona eriyor. Burada uygulamanın çözümü bulunmakta. Ok yönünde devam ediyoruz diyagramımızı çözümlemeye o zaman. Bir paralel kenar içerisinde cümle yazıyor. Burada kullanıcıdan bir veri girişi yapacağımızı anlıyoruz. Cümle ismini değişkenimizin içerisine alacağız burada. Ee, yine devam ettiğimizde bir dikdörtgen karşılıyor bizi. Dikdörtgen içerisinde şifreli deyip ilk değeri atanmış bir string değişken görüyoruz gene. Bu değişken içerisine de şifrelediğimiz e, karakterleri e, bunun içine sırasıyla ekleyeceğiz. Ve yine devam edelim. Bir e, altıgenimiz var. Bu altıgen içerisindeki yapılan işlemi okuduğumuz zaman işte i eşittir sıfır cümle nokta length'ten küçük olduğu sürece i döngü çalışacakmış. E, ve i her seferinde bir artırılacakmış. Bunu anlıyoruz. Bundan da çıkarttığımız tabii ki bunun bir for döngüsü oldu. Bu döngü her çalıştığında bu yöndeki oktan devam edip Integer tipinde A S C I isimli bir değişken oluşturuyor. Cümlenin i indeksindeki karakteri e, integer'a cast edip otuz üç tam sayısını ekliyor burada. Böylelikle e, uygulamada da belirttiğimiz gibi her karaktere tek tek otuz üç tam sayısı eklenmiş olacak. Sonrasında ne yapıyor? Bakın, char tipinde karakter isimli yine bir değişken daha oluşturup e, bu A S C I'yi char'a cast edip karaktersel karşılığını elde etmiş oluyoruz. Son olarak yine şifreli, şurada oluşturduğumuz şifreli değişkenin içerisine artı eşittir deyip karakteri ekliyoruz. Böylelikle tüm karakterler yan yana yine şifrelinin içerisine artı otuz üç tam sayısı karak-, e, A S C I değerlerine eklenip e, yine şifrelinin içerisine de eklenmiş olacak karakterler. E, bu tarafta ok işaretinden devam ediyor döngü. Eğer koşul sağlanmazsa da son olarak şifreli ekranda gösteriyor. Ve uygulamamızı burada bitiriyoruz. Dönelim ve e, Visual C Sharp'ta bunları yazalım arkadaşlar. Kodlamasına da bakalım. Visual Studio'mu açtığım zaman beni Start Page karşılamakta. Start Page e, üzerinden New Project'e tıklayarak yeni bir proje başlatabileceğim gibi File menüsünden New Project diyerek de başlatmam mümkün. Ya da Ctrl Shift N tuş kombinasyonunda kullanabilirim. Bunlardan hangisini yaparsam yapayım karşılaşacağım pencere aynı New Project penceresi. Bu pencereden önceden yüklenmiş olan template'lerden herhangi birini seçebileceğiniz gibi boş bir e, projeye de başlayabilirsiniz. Biz Visual C Sharp altından Windows seçiyoruz ve Windows Form Application geliştireceğimiz ilgili template'imizi buradan seçiyoruz arkadaşlar. Ve projemize isim verelim. Tek boyutlu diziler olsun projemizin adı. Ee, şuradan yine solution'ımızın adını da diziler olarak değiştirelim. Biliyorsunuz bir solution içerisinde birden fazla proje barındırabiliriz. Ee, ve proje ismiyle solution ismi de aynı olmak zorunda değil. Ee, ve e, ne yapıyordu? Buradaki bütün so-, proje dosyalarını, tüm solution dosyalarını diziler isminde bir klasör açıp desktop'a kaydedeceğini görüyorum location'a baktığım zaman. Ee, peki diziler isminde klasör açılacağını nereden biliyorduk? O da buradaki Create Directory for Solution checkbox'ı işaretli olduğundan biliyorduk. OK deyip projemizi başlatalım. Ee, kullanıcıdan bir cümle almam gerekiyor. Onun için benim bir text box'a ihtiyacım olacak. Hemen toolbox'ımı açıyorum. Toolbox'tan bir tane label. Label'ımın seçiliyken properties e, penceresinden hemen gidip text özelliğini değiştireceğim. Buraya bir cümle giriniz yazacağım.
Bir cümle giriniz yazdığımda gördüğünüz gibi hemen label'ın da üzerinde e, yazdığım yazı gözükmekte. Bildiğiniz gibi text property'si kontrollerde e, ekranda kullanıcının e, görseline hitap eden bir property, yazdığınız değer direkt kullanıcıya karaktersel olaraktan burada gösteriliyor. Şuradan text box'ımızı da koyalım. Kullanıcı bu text box'ın içine değeri girsin. Ve şurada bir butonumuz olsun. Bu butonun üzerine de şifrele yazalım. Yine text property'sini şifrele olarak değiştirdim. Butona tıklandığı zaman şuradaki text box'ımız içerisinde şifrelenmiş hali gözüksün. Şuraya da e, şifreli diye yazalım. Şifreli cümle diyelim buna da. Evet. Formumuzun tasarımı bu kadar. Şifreliye iki kez tıklayıp artık uygulamamızı geliştirmeye başlayabiliriz. Uygulamamızı geliştirirken akış diyagramından yararlanacağız. Hemen dönelim akış diyagramımıza ve bakalım. İlk başta ne yapmamız gerekiyor? Uygulama başlar. Daha sonra cümleyi kullanıcıdan alır, bir değişken içerisine atarız. Pekala, şuradan hemen string tipinde cümle isimli bir değişken oluşturuyorum. Kullanıcı text box birin text özelliğine yazacak biliyorsunuz cümlesini. Biz de oradaki değeri alıp cümle değişkenimizin içerisine aktarmış olduk böylelikle. Ve bakalım, gördüğünüz gibi bir dikdörtgenimiz var ve şifreli isminde bir değişken daha oluşturulup ilk değeri atanıyor. Hemen bunu oluşturalım biz de. String tipinde şifreli isminde bir e, string değişken. Şöyle e, ilk değerini de bakın, string tırnakları bitişik, arada bir boşluk yok. E, böyle boş bir değer verdim. Neden? Çünkü daha sonra artı eşittir deyip buna ekleme işlemi yapacağım. Yeniden bir atama işlemi değil, değerin üzerine ekleme işlemi yapacağım. Yani string'in sonuna bir karakter bir karakter daha her seferinde ekleyerek devam edeceğim. Bakın, bir altıgenimiz var. Neydi? Bu bir for döngüsüydü. For döngümüzü hemen yazalım. Şöyle. Code snippet'ından faydalanmak üzere for yazıyorum. Gördüğünüz gibi snippet'ım geldi. İki kez tab'a bastığım zaman benim için for bloğunu yazıyor. E, length diyor. Yani bu döngünün e, çalışacağı koşulu belirlememiz lazım. İ'nin e, cümlenin karakter sayısından küçük olduğu sürece çalışmasını istiyoruz. Neden? Çünkü e, cümledeki bütün karakterleri gelecek ve bu karakterleri biliyorsunuz her string gibi, char dizisi gibi e, kullandığımız için, kullanabildiğimiz için karakter sayısı kadar dönerse, yani i cümlenin length'ine eşit olursa index out of range exception almaktayız. Yani dizi sınırlarını aştı hatasını almaktayız. Bu hatayla karşılaşmamak için eleman sayısından küçük olmalı ve i sıfırdan başlamalı ki ilk karakteri de ele alabilelim.
Peki bu döngü her çalıştığında yapılacak işlem neydi? Hemen şuradan bakıyorum. Integer tipinde A S C isimli değişken oluşturacağım. Ve bu değişkene eşittir deyip bakın e, integer'e cast işlemi yapıyorum. Yani e, bir yine conversion işlemi, dönüştürme işlemi. Fakat burada e, cümle stringi içerisindeki i indeksindeki karakteri dönüştürüyorum arkadaşlar. Böylece A S C'nin içerisine cümlenin i'sindeki karakterin, işte A ise misal altmış beş değeri A S C'nin içerisine atanacak. Ama bizim istediğimiz bir şey vardı. Neydi? Artı otuz üç eklemekti. O zaman hemen ben burada artı otuz üç tam sayısına ekleyebilirim. Böylelikle cümlenin her bir karakterinin üzerine artı otuz üç ekleyip sırasıyla A S C'nin içerisine e, atamış oldum. Sonra ne yapıyorum? Bakın e, char karakter deyip char tipinde bir karakter değişkeni oluşturuyorum. Karakter isimli bir değişken. Ve A S C'yi char'a cast ediyorum burada yine. Hemen yine cast edelim. Char tipinde karakter değişkenimi oluşturuyorum. Ve burada e, A S C'yi char'a cast ediyorduk. Şöyle önce cast diyelim. A S C'yi cast et. Peki neden cast ediyoruz? Implicit ve explicit conversion videomuzda izleyecek olursanız arkadaşlar niçin cast ettiğimizi biraz daha iyi anlamış olacaksınız. Ee, kapalı tür ve açık tür dönüşümler vardır. Kapalı tür dönüşüm yapılamadığı takdirde bu şekilde explicit olarak, yani açık olaraktan dönüşüm gerçekleştirilebilmektedir. Tabii ki riskli bir iş. E, dikkat etmek gerekiyor. Emin olmadığımız hiçbir şeyi dönüştürmememiz gerekiyor. Devam edelim yine. Bakın son olarak şifreli e, string içerisine karakteri artı eşittir deyip burada ekliyoruz. Şöyle e, şifreli artı eşittir diyelim ve karakteri burada ekleyelim. Pekala. Başka yapmamız gereken ne var? For döngüsü sonlandığında da şifreli ekranda göstereceğiz. Şöyle text box ikinin text özelliğinde şifreliği gösterelim. Çalıştırıp programımızı deneyelim. Yazılım hocası değerini giriyorum ben. Şifreliğe basıyorum. Ve gördüğünüz gibi A S C I değerlerine otuz üç eklenmiş hali buraya geliyor. Peki e, isterseniz arka tarafta neler gerçekleşiyor? Bir de uygulamamızın çalışmasını debug esnasında adım adım takip edip bakalım. Yine e, yazılım hocası değeri girelim.
Şifrele diyoruz. F on bir'e devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, hemen cümlemiz text box'ın textinden atandı. Şifreli değeri şu andan al. Üzerinden geçtik. Hemen boş bir string değer atandı buna da. İ'nin değerini de şöyle kenarda gösterelim. Evet. Ve A S C I'nin değeri gözüksün. yüz yirmi iki oldu A S C I. otuz üç eklenmiş hali yüz yirmi iki. Karakteri şöyle kenarda gösterelim yine. yüz yirmi ikide Z harfi varmış. Şifreli. Onu da gösterelim. Ve Z gördüğünüz gibi eklendi. Tekrar başa döndük. İ'nin değerini bir arttırdık. Bu durumda ne olacak? A harfinin, e, için işlem yapılacak. Şimdi evet, A harfinin A S C I kodu üzerine otuz üç eklendi. A harfi altmış beşti A S C I'si otuz üç daha ekleyince doksan sekiz oldu. Şifreliye bu da ekleniyor. Tekrar döndük. Z harfi ele alınıyor. Evet, Z harfinin A S C I koduna ekleyince yüz yirmi üç oluyor. yüz yirmi üç karşılığında, e, süslü parantezimiz var. Küme parantezimiz var. Onu da ekledi. Bu şekilde tüm karakterler tek tek sırasıyla geziliyor ve en son olarak şifreli de değer oluşuyor. Oluşan değer de text box'ımızda gösteriliyor arkadaşlar. Biraz daha hızlıca geçelim şöyle. Evet, peki neler yaptık? Arka taraftaki bu yazdığımız kodlarımızı isterseniz şöyle açıklamalarını da yapalım. Kullanıcıdan aldığımız kullanıcıdan aldığımız cümleyi cümle değişkenine atadık diyelim. Peki burada ne var? Şifreli isimli boş bir string, e, değişken oluşturduk. Ardından bir for döngüsü açtık. Döngümüz, e, cümle değişkeninin değerinin karakter sayısı kadar değerinin karakter sayısı kadar dönecek. Peki her dönüşünde yapacağı işlem neydi? Bu satırda, e, cümlenin i indisindeki karakterin A S C I koduna. Peki A S C I kodunu nasıl bulduk? Burada bakın, şurada cümlenin i indisindeki değeri integer'a cast ettiğimiz zaman zaten bize A S C I değeri dönüyor arkadaşlar. Buna da otuz üç ekliyoruz. otuz üç tam sayısını ekledik. Hatta ekleyip bunu A S C I değişkenine atadık, değil mi? A S C I değişkenine atadık. Peki burada yaptığımız işlem nedir? Karakter değişkenine A S C I değişkeninin değerini char'a cast ederek, yani e, zorunlu bir dönüşüm yaptıraraktan atadık. Bu durumda ne oldu? A S C I kodumuzun karşılığındaki karakteri şu değişken içerisinde elde etmiş olduk. Son olaraktan karakter değişkeninin değerini şifreli değişkenine ekledik. Ve e, burada yaptığımız işlem ise textbox ikide şifreli değeri gösterdik. Evet arkadaşlar, e, bu uygulamamızda yaptığımız her şey bundan ibaretti. Peki e, geri dönelim slaytımıza. Yaptığımız işlemleri hızlıca tekrar edelim. Uygulamamız başladı. Kullanıcıdan cümle isimli e, cümlemizi cümle isimli değişkenimize atadık. Kullanıcıdan alınan cümleyi. Sonrasında şifreli isimli boş string değere sahip bir değişken daha oluşturduk. Bir for döngüsü kullandık. For döngüsü cümlenin tüm karakterlerini gezmek üzere cümlenin uzunluğu kadar döndü. Sonrasında her dönüşünde integer tipinde A S C I isimli değişkenin içerisine cümlenin i indisindeki karaktere otuz üç ekleyip, bu karakterin tabi A S C I kodunu integer'a cast ederekten aldıktan sonra otuz üç ekleyerek e, char tipli karakter isimli değişkenin içerisine yine char'a cast edip bu A S C I değişkenini atadık. Son olarak da şifreli değişkenimizin içine bu karakterimizi ekledik. İlk satırda yapılan işlem cümlenin i indeksindeki karakterin integer'a cast edilerekten A S C I kodunu öğrendik. Sonra buna artı otuz üç deyip, deyip şifreleme işlemini burada yaptık aslında. otuz üç A S C I değerinin üstüne eklendi. Bu eklenmiş olan sayısal değer A S C I'deyken ikinci satırda biz bunu char'a cast ettik. Böylelikle yukarıdaki yaptığımız işlemin tam tersi olaraktan e, sayısal değerin A S C I tablosundaki karakter, e, karakterini öğrenmiş olduk ve bunu da karakter değişkenin içine aktardık. Bu karakteri de aldık, şifreliye ekledik. Son olarak şifreliyi ekranda gösterdik ve uygulamamızı bitirdik.
Diziler hakkında genel bir bilgi sahibi olduk bu görsel eğitimimizde. Daha detaylı bilgi isteyen arkadaşlarım e, diziler görsel eğitimini izleyebilir. Dizi türlerinin neler olduğunu öğrenmiş olduk. Tek boyutlu dizileri tanımlamayı ve kullanmayı öğrendik. Örnek uygulamamızı geliştirdik. Ee, örnek uygulamamız içerisinde ASCII tablosuna e, bir değerin nasıl ASCII tablosundaki karşılığına dönüştürülebileceğini ya da bir karakterin dön- nasıl dönüştürülebileceğini öğrenmiş olduk. Ve bugünkü görsel eğitimimizin de bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Konu hakkında aklınıza takılan sorular olursa Yazılım Hocası forumlarından bizlere iletebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir Yazılım Hocası görsel eğitiminde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın diyorum.